Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Gladyatör Simülatör oynuyoruz. Arkadaşlar, bugün gladyatör olacağız ve şu anda adamımızı görüyorsunuz. Adamın ismi ne olsun düşünelim. Siz de hemen aşağıya yazın adamın ismi ne olsun. Bence bakın bence dur, adamın ismi gelince bence yani var mı onu da bilmiyorum ama eğer olursa adı Mahmut koyalım. Çok güzel bir isim. Mahmut olsun saç stili. Dur, saç stilini yapalım. Oy bak bu güzelmiş. Bak neredeydi o? Dur onu bulacağım. Heh. Oğlum bu güzelmiş lan. Ama ben gene de klasik gideyim bakayım. Of of. Of saç stiline bak. Of. Yeşil olsun mu lan? Yeşil olsun lan saçı. Sakalı. Bence sakalı gerek yok ama dur. Yok ya, gerek yok. Aynen. Uygulayalım. Evet, dediğim gibi savaşçının adı çıktı. Savaşçının adı Mahmut 448 olsun. Niye böyle bir isim koydum bilmiyorum. Sorgulamayın. Mah. Lan dur. Heh, Mah. Mut. Mut. Mahmut. 100 yok 100 98. Dur bunu alalım böyle. Tamam. Mahmut 198. Yeni Mahmut'umuz. Evet.
Adım Mahmut, adım Mahmut.
Mahmut doğdu. Aferin, bir sonraki dövüşe geçebilirsin. Teşekkür ederim. Mahmut doğdu ve Mahmut'un ilk gladyatör savaşında bakalım Mahmut neler yapabilecek. Bakalım. Evet Mahmut. Dur bir dakika. Tamam kardeşim. Bir sabırlı ol bir. Mahmut. Tamam. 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 Evet. Oy Mahmut neler yapıyorsun? Oy. Mahmut. Uf, Mahmut kellesini aldı hepsinin. Mahmut. Wow. Evet. Oy. Oy Mahmut 2v1 alıyor Mahmut. Mahmut geri çekil kardeşim. Bunlar gelsin. Ulan sizin yapacağınız işi ben. Mahmut. Mahmut hadi oğlum. Hadi oğlum Mahmut. Mahmut yapacağın işi ben. Şimdi ben bir tane... Lan ne oluyor?
Şimdi ben bir oyuna girerken bir yazı görmüştüm. Arkalarına geçmelerine izin verme, tehlikeli olur. Şimdi ben onların arkasına geçeceğim bu yazıyı gördüğüm için. Yok, arkalarına nasıl geçebilirim? Seni tek alacağım oğlum ben. 2v1 Mahmut. Hadi Mahmut oğlum. Oo Mahmut, neler yapıyorsun öyle? Mahmut. Mahmut vur oğlum. Mahmut'un gücü adına işte bunlar. Açıyoruz sandığımızı. Ne çıktı? Güzel. Bu ne? Bu ne? Tamam. Mahmut ilk girdi. Ne deniyor ona? Savaşa ilk girdi. Gladyatör savaşında birinci olarak 2 hatta 3v1 olarak kazandı. Helal olsun. Mahmut için bir dakikalık saygı duruşu.
Şirin cane vakti esto.
Yeter bu kadar. Çok da abartmayalım Mahmut için. Mahmut çünkü daha bir tane aldı. Bir. Bir. Evet. Karaktere basıyoruz. Bu ne? He, bu silahlarımı veya şeyleri de güçlendiriyor. Güzeldir. Devam et. Tamam. Bastım. Basıyorum. Kardeşim basıyorum. Oğlum sen mal mısın ha? Buna bastım bir dakika. Şimdi ne yapacağım? Bana hiçbir şey anlatmadın. Gerizekalı. Tamam. Tamam. Anlıyorum. Mağaza. Mağazada buna bas diyor. Buna bas diyor. He, ücretsiz. Severiz. Savaş. Günlük turnuvalar, hikaye, okçu. Bir de okçu olmayı deneyelim. Merak ettim, dur. Herhalde bu sefer biz o hani yere oklar fırlatıyordu ya. Herhalde o biz olacağız. Ama yok, alakası olabilir lan, dur bakayım. He, tamam, alakası yokmuş. Nereye sıksak şöyle. Tak. Helal oğlum, böyle daha kolaymış lan. Bak. Tak. Tak. Tekme de atabiliyorum oğlum, bu çok güzelmiş lan. Biz bu arada oyun alanından çıktık. Eagle 5 video atmış. Bana ne? Ulan sizin. Tekme attım lan. Dur. Kalkan alayım bir. Kardeşim ama olmaz böyle bak. Adalet istiyorum ben. Bak.
Sizin ben. Yok abi, bizim kılıçla devam etmemiz gerek. Biz böyle oynayamıyoruz. He. Ama ben bu maçı alacağım gene de. Oy. Senin yapacağın işi ben. Buradan şu kafasına. Senin ben yapacağın işi. Şu yerdeki öldü herhalde. Bayılmadı zannettiğime göre. Ve birazcık sesini açalım oyunu. Tamam. Lan öl artık ya. Oğlum ben seni öldüreceğim. Sen buradan sağ çıkacağını zannediyorsan ya zannetme yani. Ben seni bu maç alacağım. Bak kafana indiririm. Oy! Adamı yendim, öldürdüm. Mahmut ikinci seviye geçmiş. Mahmut ikinci seviye geçtiği için Mahmut'un adına ikinci saygı duruşu. Tamamdır Mahmut, çok şımarmayalım. Yeter artık. Evet. Arkadaşlar, bu videodan sonra belki bir yıl, belki bir ay, belki iki yıl falan video atmayacağım. Çünkü aklımda çok güzel bir şey var. O olabilirse dünyanın en iyi şeyi benim için olmuş olabilir. İpucu da vereyim. Ünlü YouTuber'larla alakalı. Ne oluyor lan? He oğlum, bu kolaymış lan. Ha. İpucu da vereyim. İpucu da vereyim arkadaşlar. Videonun konusu ünlü YouTuber'larla alakalı. Video şu an böyle biraz kalitesiz olabilir. Evet, ben de biliyorum. Kalitesiz olabilir. Ama söyleyeyim. Yani eğer aklımdaki şey olursa çok güzel bir video gelecek. Hatta bir seri yapacağım. Yani video kalitesi falan her şey çok güzel olacak. Ama eğer olursa o da. Oy. Şuradan indirdim. He oğlum, adam yokken. Tak. Adam beni biçti. Adam beni biçti. Bu kadar. Yani adam anlatılacak bir şey yok ki. Ben şeye geçebiliyor muyum kılıca? Güzel değil çünkü böyle. Bence kılıç daha iyi. Dur, hatta yanlış yanlış. Savaş. Hikaye. Savaş. Bu kadar. Şimdi açılın ulan kapıyı. Açıl. Başkan nerede? Başkanım. Başkanım izleyin beni. Başkanım bakın nasıl hepsini alacağım başkanım. Başkanın tipine bak, göremiyorsunuz siz tabii ama. Ulan senin baba kim ulan? Senin baba kim ulan? Ben senin babanı da veririm, senin de veririm. Baba kim ulan senin? Wow. Dur şu salak kılıcını al. Maç bitti.
Kazandık Mahmut. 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 Gerek yok ama neyse, öyle içimden geldi. Savaş, bir daha savaşacağım. Evet. Sen benden misin lan? Lan sen kimdensin? Oğlum vallahi seni burada öldürürüm bak. He, o bendenmiş, tamam, sıkıntı yok kardeşim. Oğlum benim adamıma karışanı ben yok ederim ulan. Yok ederim ulan. Ananı satayım, adam arkamda, adam arkamda. Benim adamlarıma karışanı yok ederim. Öl ulan, öl. Öldürdüm. Evet, ben öldürdüm. Kalite ayarları, görüş ve onayla lan hadi. Tamam, dur bakayım ne yapacak acaba. Bir şey anlamadım. Adam akıllı da okuyamadım ki, çok hızlı geçti. Mahmut kaç oldu? 3 veya 5. Mahmut'un zaferleri gittikçe yükseliyor. Helal olsun Mahmut. 198. Evet. Mahmut adına gururlandım. Evet. Aha, şimdi galiba 3'e 3 yapacağız. Çünkü bir de bir kişi daha var. Gelin ulan. Lan sizin babanız kim ulan? Sizin yapacağınız işi. Oğlum ben bu iş için yaratılmışım ya. Bak. Lan dur, olmadı. Ölüyorum, ölüyorum. Gelseniz artık. Bizimkiler 50 saat sonra geliyor. Adamlar beni öldürsün, ondan sonra geliyor bunlar. Oğlum ben seni aldım ki. Sen kendi... Ne oldu lan? Bir dakika, bir şey oldu. Heh, tamam geldi. Sizin yapacağınız işi ben. Zafer bizimdir. Mahmut adına. Mahmut. Evet. Mahmut adına yine gururlandım. Bu Mahmut yani bir gurur makinesi olabilir. Dur şu kutuyu açayım. Kutuyu açmayı unutmuşum. Evet. Tamamdır kardeşim. Bir daha oynayalım mı? Yoksa şu günlük bir şey. Dur bir tane daha oynayayım. Sonra günlük bir şey yazıyordu. Turnuvalar, günlük turnuvası yazıyordu. Ona bak bakayım. Şimdi 1v1. Çünkü tekim. Bakın ne kadar zekiyim. Ay, Allah. Lan bunlar iki kişi geliyor. Lan gelmeyin. Oğlum bunlar iki kişi, ben tekim. Gelmeyin lan. Lan Allah bela. Gelin gel. Gel gel. Siz hepiniz Eşref teksiniz.
Gel lan. Senin babanı, senin atanı. Yani ataların ellerinden öpeyim bu arada. Gel. Gel lan. Senin o yedi ceddini ben. Bakın bak sizi bak kameraya bakarak oynayacağım bak. Ananı ölüyorum ölüyorum. Bak kameraya bakarak oynayacağım gel. Bak. Bak full kamera bak full. Şu anda size bakıyorum. Yani Mahmut adına yine gururlanıyoruz. Mahmut ya daha ne diyebilirim? Daha nasıl bir özlü söz söyleyebilirim? Adamın ismi güzel. Mahmut. Dur ne oldu? Tamam aç. Oo yeni kostümler geldi. Güzel güzel. Dur yeni kostümü giyeyim merak ettim ben. Ne oluyor? Hadi lan. Şimdi dur bakalım. Karakter nerede? Ha, burada. Şimdi karakterimiz şöyle yapsak. Yok bu değil. Şöyle dur. Bunu yükseltecek tamam. Yükselt. Oy oğlum öncelikle bizim bunu yükseltmemiz gerek. Kalkan. Yok tamam daha fazla yükseltemiyormuşuz. Şunu şey yapsak. Tamam. Bu ne? 500. Oy! Güçlendirdik kendimizi. Daha başka ne yapabiliriz? Dur bakalım. Bu ne? He. Acaba Mahmut'un ten rengini mi değiştirsek? Zırh rengi. Oy. Ha, önce zırhı kuşatacaksın. Ondan sonra hadi oradan. Oğlum burada kask mask bir şeyler var bak. Vallahi oha. Donat. Oğlum bu kız şey lan. Yok. Hepsi aynıymış. Tamam. Mahmutcuğum. Yani Mahmut çok güzel gözüküyorsun ama güzelsin Mahmut yani. Daha ne diyebilirim? Mahmutsun sen çünkü yani. Mahmutlara hiçbir şey denemez. Mahmutsun çünkü. Mahmut. Bu neymiş? Dur bir dakika. He. Gladyatör niye? Tamam onu boş ver. Bu ne? 02. Oğlum benim bir sürü şeyim var. Bir dakika. Hemen. Bence Mahmut'un ten rengini bir değiştirmeliyiz. Dur bakalım güzel oluyor mu diye. Böyle. Böyle. Oy. Mahmut'u siyahi yapalım mı? Mahmut siyahi olsun mu? Dur bence bu diğer video konusu olsun. Dur bu muydu lan Mahmut? Bence bu olsun.
Bence bunun ikisini de çekelim. Yani ikincisini de çekelim ama bu sefer Mahmut siyahi olsun. Yani bunu siyahi neden ikinci bölüme sakladım? Yani çok da bir önemliliği yoktu ama neyse ya şu anda yap. Evet. Şimdi savaş 1 giriyoruz. Bir de kart paketleri bir şey veriyor. İnşallah onu toplayabiliriz. Onu toplarsak bir kask filan verebilir belki. Oy oğlum lan ne oluyor? Dur. Kardeşim hiç kusura bakmayın ama ben bu alana giremem. Ben iki tane adam öldüreceğim. Kız şeyin bizim geri zekalı. Oğlum bu ne lan, dur. Lan senin bak geldim buraya kadar. Bak kimseye karışmak istemedim. Seni burada kendini bana burada kendini öldürtme. Dur şunun şeylerini alayım. Bak oğlum bak bana karışmayın. Bana karışırsanız sizi burada şişlerim bak. Ah ah ne oldu? Gene o öldü. Yani gene o öldü. Yani ben kimsenin ölmesini istemiyorum. İstemiyorum. Ama beni buna zorluyorlar. Dur bir tane daha oynamak için video izleyelim. Bak bir video daha izleyip bir tane daha maç oynayabilirim. Ve bunda da maçı aldıktan sonra paket alalım. Ve o paketlerle de ne çıkacağını bilmiyorum vallahi. Mal konuşmayalım da şimdi ne çıkacağını bilmiyorum. Bu da neymiş? Ne bunlar kardeşim? Tamam. Aldım. Dayanıklılık yüzde. Oo! Tadından yenmez var ya. Dur. Tamam. Bir tane daha oynayalım. Bu son. Bu son. Artık yeter. Çok gereksiz yükseliyorum ben. Bak gel gel. Gel de seni şurada bir deşeyim gel. İkiniz de gelin de sizi şurada bir deşeyim ben. Gel. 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 Bana karışmayın diyorum. Bir maçtır, iki maçtır zaten sinirliyim. Dur bu ne? Oy çivili zopa. Oğlum lan senin ananı. Arkamda birisi var. Öl lan artık sen de. Oğlum sen kimsin bana atar gider yapıyorsun? Sen kimsin ulan? Ananı oğlum adam adam oğlum adam. Lan. Lan şerefsiz. Kazandım mı lan ben? Kazanmadım. Ulan şerefsiz. Senin o yapacağın işin ben.
Şerefsiz seni. Seni şerefsiz seni. Seni şerefsiz. Adama 40 defa vuruyorum. Adama 40 defa vuruyorum. Ölmüyor senin ben. Abi ben bir daha oynayacağım. Ben o şerefsizden hıncımı almadan bir daha oynamam. Ay yani oynayacağım. Oğlum bizim... Lan bizim biletimiz yok. Nasıl gireceğiz bir daha oyuna? Vallahi o zaman intikamımızı bir sonraki de bölüm alacağız maalesef. Bunu seçtim lan bu sefer. Tamam. Savaşabiliyor muyum? Vallahi var. Bir tane kalmış, onu da kullandım. Mahmut, sana emrediyorum. Bunu al. Senin ben yapacağın işi. Hadi Mahmut, güveniyoruz oğlum sana. Tüm Türkiye şu anda seni izliyor olmasa da. Dur salaklar kavga etsin, ben de aralarına girip bunlara vurayım. Dur bunlar kavga etsin. Ya sizin yapacağınız işi ben var ya. Of geliyor geliyor geliyor, çok fena geliyor. Şu arkamdaki olmasa. Dur şuraya gidip azıcık can toplayayım. Size gelmiyor değil mi lan? Canım şu an çok kötü, dur. Dur. Oo! Lan da aa, bu. Oğlum benim canımı toplamam gerek de can nasıl basıldığını biliyorum ben. Heh. Doluyor mu şu an canım, dur. Bu daha dayanıklı herhalde. Sizi burada döverim lan. Görmeyeyim lan bir daha burada sizi. He. Babanız kim lan sizi? Sizi ananı. Tamam tanımasa. Oo, aha gel. Sen şimdi sıra bana mı geldi? Sıra bana mı geldi lan? Gel. Ananı ananı kaç. Heh, tamam. Gel lan. Bitti mi? Dur. Mahmut'u ona göre hedeflendireceğim. Evet. Mahmut öcümüzü aldı. Bu adam bu işi biliyor. Ama şunu çok iyi yapıyor.
Ama şunu çok iyi yapıyorlar. Ama şunu çok iyi yapıyorlar.
Bu Mahmut. Mahmut. Mahmut için bir dakikalık saygı duruşu.
Şirin cane vakti esto.
شدی.
Bu sefer gerçekten duracağım ama. Çünkü bu adam kendi kanı ne deniyordu lan ona? Kendi öcünü aldı. Evet. Mahmut aldı. Helal Mahmut sana ama yani bir bakımdan da videoyu devam et.